Su ve sabunla temizlik güzel. El yüz yıkamak şap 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 şap. Her gün diş fırçala fış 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 fış.
Her gün her hafta banyoda
foş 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 foş.
Allah
temiz çocukları hep sever.
Allah temiz çocukları hep sever.
Çok çok sever. Çok çok sever. Allah temiz çocukları çok sever. Su ve sabunla temizlik güzel. El yüz yıkamak şap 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 şap. Her gün diş fırçala fış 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 fış. Her hafta banyoda foş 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 foş.
Allah
temiz çocukları hep sever. Allah temiz çocukları hep sever. Çok çok sever. Çok çok sever. Allah temiz çocukları çok sever.
Çok
çok sever.
Çok
çok sever.